WBC Youth Championship Cruiserweight, WBC Genç Şampiyonluk Kemeri Kruvazör Siklet için dövüşmek üzere. Mavi köşeyi davet ediyorum. Ronit Solanki geliyor. Solanki mavi köşede yerini alıyor. Karşısında kırmızı köşede Burak Küçükçavuş geliyor.
Acelera, baby, prenden los motores, velocidad. Quiero viajar dentro de ti a mucha velocidad. No voy a parar, yo no creo en la autoridad. Lo mismo los dos queremos, ella siempre me dice que si nunca que no. A 200 millas nos vamos sin freno.
Le gusta la velocidad, lo quiere rápido, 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 rápido. Tú me aceleras, me acelera. Manéjame a tu manera y a lo rápido. Báilame la noche entera. Condúceme a donde quieras, pero rápido.
Tú me aceleras siempre en exceso, yo solo me disfruto el proceso, mezclando adrenalina y el sexo, los dos sin ropa por el expreso. Si no la atiendo ella se me pone furiosa. La vida es una y nunca ha sido color de rosa. Nada, lo nuestro es clandestino, la culpa viene siendo del destino. De nada nunca nos arrepentimos, cuando lo hacemos siempre repetimos, no la descuido.
Tú me aceleras, me acelera. Manéjame a tu manera y a lo rápido. Báilame la noche entera. Condúceme a
World Boxing Council Youth Championship için 8 round gerçekleşecek maçta mavi köşede Hindistan'dan, representing India. Bugüne dek yaptığı 12 maçta 10 galibiyet, 9 knockout, 2 mağlubiyeti var. 10 wins, 9 knockouts, only 2 losses, representing India. Ladies and gentlemen, Ronit Solanki. Ve karşısında Universal Boxing Organization, UBO'nun dünyadaki en genç profesyonel boks şampiyonu, Türkiye'nin en genç ünvanlı profesyonel boksörü, 19 yaşındaki genç yetenek. 6 maçında 1 mağlubiyet, 5 galibiyet, 3 knockout. Burak Küçükçavuş. Ve maçı WBC adına Jürgen Langos yönetiyor.
Evet, gecenin ilk kemer karşılaşmasına geldik. Değerli izleyenler, Bujin Dövüş Gecesi'nde Burak Küçükçavuş, Ronit Solanki karşısında WBC Gençler Dünya Şampiyonluğu için karşılaşacak. Burak'a şimdiden başarılar diliyoruz. Kruvazör siklette bu karşılaşma 3'er dakikalık 8 round üzerinden gerçekleşecek. 5 galibiyeti 1 yenilgisi var Burak Küçükçavuş'un. 5 galibiyetin 3'ünü knockout'ta elde etmeyi başardı Burak. Fight Digitale verdiği röportajda da yine knockout'a gideceğini söylemişti bu karşılaşmada. Bakalım Ronit Solanki karşısında bu dediğini yapabilecek mi? Ronit Solanki'nin de 10 galibiyeti var. 9'u knockout'la 2 kez yenildi. İkisinde de knockout olduğunu görüyoruz. Bütün maçlarını ülkesinde yaptı Ronit Solanki Hindistan'da. Ve ilk round başlıyor. Ronit Solanki 20 yaşında, Burak daha 19 yaşında. Burak Küçükçavuş. Onu siyah şortu, mavi eldivenleriyle izliyoruz. Beyaz kırmızı şortu ve siyah eldivenleriyle Ronit Solanki karşısında. Bir sol denedi Solanki. Eldivenleri aşağıda. Burak Küçükçavuş'un daha yüksek bir gardı var. İki tarafta düz gardlı. Bir sol denedi. Gardı yüksek Burak'ın. Gardta kaldı. Gövdeye bir sol Burak'tan. Burak'ın 5 galibiyetinin 3'ü knockout'ta. O da bütün maçlarını Türkiye'de yaptı. Kendi ülkesinde tıpkı Solanki gibi o da Hindistan'da yaptı bütün maçlarını. Ve şimdi Beşiktaş Akatlar'da buluşuyorlar. Çok önemli bir kemer için, WBC Gençler Dünya Şampiyonluğu için karşı karşıya ikili. Bir sağ deniyor Burak. Aslında bir alt siklette daha çok dövüşüyordu. Hafif ağır siklette Burak Küçükçavuş kilo kesmekte de çok bir sıkıntı yaşamadı. Çünkü bu karşılaşma kruvazör siklette. Dikkatli Burak.
Bir sağ denedi Burak. 4 aydır bu maça çalıştığını söyledi Burak Küçükçavuş. Ronit Solanki daha fazla kontrada bekliyor. Bir sağ denedi. Kontra denemesi Ronit'ten, ikili kombinasyon isabetli değil. İlk round tamamlanmak üzere. Ve ilk round geride kalıyor. 8 roundluk bu karşılaşmada. Evet, ikinci rounda geçiyoruz. Ronit Solanki bir sol direk uzattı. Şimdi solu var. Sol denemesi Solanki'nin. Burak dikkatli, kontrada bekliyor da. Bir sol direk uzattı Solanki. Güzel bir sol. Bu kez Solanki'den geldi. Burak takibi sürdürüyor. İkili kombinasyon. Çıktı oradan Solanki.
Bir sağ denemesi. Güzel bir sol. Kez Solanki'den geldi. Burak nefis bir sağ geldi Burak'tan. Bir sol direkt daha Burak. Aslında kickbox ve MMA ile başlıyor dövüş sporlarına Burak. Ama boksun inceliğini sevip boksta devam ediyor kariyerine ve şimdi işte WBC Gençler Dünya Şampiyonluk maçında Ronit'i takip etmeye devam ediyor. Solanki'yi gövdeye bir sol geldi. Yine gövdeye gitmek istedi. Solanki savruk burada. Solu yedi gövdeye. Solanki. Bir sağ bir sol daha. İyice kapandı burada Solanki. İşte dördüncü roundlarda biraz daha knockout edebileceğini düşündüğünü söylemişti Burak ve burada ikinci roundda baskıyı kuruyor ve yere indiriyor. Gövdeden yere indiriyor. Burada Solanki'yi ve saydırıyor. Gecenin ilk knockdown'u Burak Küçükçavuş'tan geldi. Dediğini yaptı. Devamı gelecek mi? Knockout'a ulaşabilecek mi Burak? Bir sağ denedi. Ronit Solanki geriye doğru adımlamak zorunda kalıyor. Büyük baskı kurmuş durumda Burak. Son 10 saniye artık. İkinci roundda bir sağ daha var. Gövdeye bir sol daha. Bir sol daha yine yere indiriyor. Yine yere indiriyor Burak Küçükçavuş. Gong imdadına yetişiyor burada. Ronit Solanki'nin round bitecek. Hayır, maç bitti. Hayır, maç bitti. Burak Küçükçavuş WBC Gençler Dünya Şampiyonu.
I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me. Okay, Lamborghini Mercy.
Swerve.
Yo chick, she so thirsty.
Swerve.
I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me. Okay, Lamborghini Mercy.
Whoa.
Yo chick, she so thirsty.
Boy.
I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me.
Boy. Okay. Drop it to the floor. Make that ass shake. Whoa. Make the ground move. That's an ass quake. Built a house up on that ass. That's an ass state. Roll my weed on it, that's an ass trait. Say yay, don't we do this every day? I worked them long nights, long nights to get a payday. Finally got paid, now I need shade and a vacate. And niggas still hating. So much hate, I need a AK. Now we out in Perry, yeah, I'm Perry-A. White girls politicking, that's that Sarah Palin. Getting hot, Californicating. I give her that D, cause that's what I was born and raised in.
Okay, Lamborghini Mercy.
Swerve.
Yo chick, she so thirsty.
Swerve.
I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk.
Swerve.
Okay, Lamborghini Mercy.
Swerve. Swerve.
Yo chick, she so thirsty.
Swerve.
I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk me.
Swerve. Swerve.
Swerve.
Hanımlar beyler, Bujin Fight Night'ta sahibini bulan kemer, kruvazör siklette WBC Youth Championship için ikinci round knockout'la Burak Küçükçavuş.
Noktayla açtım onu. Lütfen biz ayarlarız onu. Şimdi şu an
Burak, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Bu maçta oynamam için bana şans veren Serdar Avcı Promotion ve Burak Bujin Promotion'a çok teşekkür ederim. Bunun yanında beni yetiştiren hocalarıma, Kadıköy Boks Kulübü'ne de çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bunu başaramazdım. Bu galibiyet bütün kulüp olarak hepimizin, ekibime çok teşekkür ediyorum. Bu zor süreçte bana yardım ettikleri için. Onun yanında bana hep destek olan babama da çok teşekkür ediyorum. Yaptığım sparringdeki her partnere, herkese bu galibiyet hepimizin daha nicelerine diliyorum. <sighs> Bu kadar söyleyeceklerim.
Şampiyon için kocaman bir alkış istiyorum. Burak Küçükçavuş, WBC Youth Championship Cruiserweight'te bugün kemerin sahibi.